Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Nisa haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Nisa haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Nisa haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Nisa haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan halkışla ben saçını kuruttuysan Nisa haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun ve gibi koktun Nisa haydi şimdi uykuya